Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün size en son atmış olduğum çalışma programını istek üzerine uzun uzun anlatacağım. Ve gerek Instagram'dan olsun, gerek yorumlardan olsun altı yedi adet bir soru gelmişti. Bunları cevaplamaya çalışacağım. İnşallah bir faydası olur. Sonda da size bir sürprizim olacak. İtina ile dinlerseniz sürprizi kaçırmazsınız. Evet, başlıyoruz. Bu arada sürprizimizi buradan yayınlayacağız. Instagram hesabımızı takip ederek bize ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, programımıza genel olarak bakacak olursak genel olarak. Şimdi sabahları her videoda, her soru cevapta söylediğim gibi kesinlikle onda ders çalışmaya başlamanız gerekiyor. Neden? Çünkü sınav onu on beş geçer. Siz beyninizi buna alıştırmalısınız. Evet, program yedi gün için dolu dolu bir program. Yaklaşık yedi saat, yedi buçuk saat civarı bir program, çalışma programı. Sizi aşırı yormaz. İlk aylar için hani biraz zor gelebilir ama cidden kendinizi buna alıştırdıktan sonra az bile gelecek. Üstüne siz de eklemeler yapacaksınız. Buna canı gönülden inanıyorum. Yani yıllarınızı verdiniz, emek verdiniz. Yani en kötü on altı on yedi senedir bunun için hazırlanıyorsunuz. Artık meyvesini almanız gerekiyor. Bu yüzden lütfen hani bir senenizi daha gözden çıkarın. Çünkü geleceğiniz buna bağlı. Evet, programa başlayalım. Şimdi arkadaşlar ondan on kırk beşe kadar yirmişer soru, paragraf ve problemler çözmenizi tavsiye ediyorum. Biz hep bunu yapıyorduk. Deneme çözmediğimiz günler kesinlikle haftada en az beş gün, altı gün bunu yapmaya çalışıyorduk biz. Çünkü beyninizi buna alıştırın. Sınav tamamen süre üzerine kurulu bir sınav. Ne kadar hızlanırsanız, kendinizi ne kadar geliştirirseniz netleriniz o kadar artıyor. Yani herkes yapıyor bu sınavı. Gözünüzde büyütecek bir sınav değil. Bence bugüne kadar girdiğimiz en kolay sınav K P S S sınavıydı. Gerek ön lisans olsun, gerek lisans olsun. Çünkü arkadaşlar çalışan herkesin yapabileceği bir sınav. Ama önemli olan kim daha öne, yani kimi daha öne geçeceğini belirleyen olan dikkatli olmanız ve süreyi doğru bir şekilde değerlendirmeniz. Bu yüzden gerekli ehemmiyeti gösterirseniz, bir yıl boyunca disiplininizi kaybetmeden çalışırsanız alamayacağınız puan yok. Hedefinize çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Yarışacağınız insanlar kendi alanınızdan olan insanlar. En büyük avantajınız bu. Yani kendi alanınızdaki insanlara yarıştırdığınız için size, size öne geçirecek tek şey çalışmanız, disiplininiz.
Evet. Dediğim gibi on on kırk beş arasında kesinlikle ama kesinlikle yirmişer soruyla başlayın. Size gerek olsun hız kazandırır, gerek olsun dikkatinizi toparlamanızı ve gözden kaçırdığınız soruları, dikkat hatalarınızı en aza indirgenmemiz, indirgenmenizi sağlar. Çünkü en çok soru kaybettiğimiz yerler özellikle matematikte problemler ve Türkçedeki paragraf soruları. Hem zamanımızı bizden çalıyor hem de dikkat hatasına çok fazla yer veriyoruz. Bu yüzden ne kadar kendinizi alıştırabilirseniz bu konuya o kadar çok rahatlarsınız. Gitgide netlerinizi arttırırsınız. Bu pazar gününe deneme koymamızın sebebi ise arkadaşlar kendinizdeki ilerlemeleri görmeniz gerekiyor. Kendinizi en iyi şekilde nasıl motive edersiniz? Kendinizdeki gelişmeyi görerek motive edersiniz. Bu yüzden kesinlikle ama kesinlikle ilk ay iki haftada bir olsa da ilk ay geçtikten sonra kesinlikle haftada bir deneme yapmanızı öneririm. Konu bilmiyorsunuz, nasıl deneme yapacaksınız? Arkadaşlar bildiğiniz soruları çözün. Zaten genel kültür kısmını boş bırakın yapamadığınız soruları veya soruları çözmeye çalışın, cevaplarına bakın. İlerleyen süreçte üç dört ay geçtikten sonra konularınızı tamamen bitirdikten sonra yapamadığınız sorulara bakıp güleceksiniz. Ya bu muydu diyeceksiniz. Öğrenmiş olacaksınız ve sizi çok aşırı bir motive edecek bu olay. Bizim en çok yaşadığımız olay buydu. Yani herkes diyordu ilk zamanlar deneme yapılır mı? Eşimle ben yapıyorduk. Yani eş birbirimizi buna teşvik ediyorduk. Soruları yapamasak bile kesinlikle öğrenmeye çalışıyorduk cevaplarına bakarak. Sizi başarıya götürecek anahtarlardan birisi de bu. Kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Bence her hafta deneme yapın. İlk aylık süreçlerde. Sonradan haftada ikiye çıkaracaksınız. Son zamanlara yakın her gün deneme çözeceksiniz. İlerleyen süreçlerde bunu arttırarak denemeleri, yani ona uygun program isteyen olursa ona uygun programda çekmeye çalışacağım. Evet, sonraki çalışma saatlerimize geçiyoruz. Arkadaşlar ilk olarak çalışmanıza kesinlikle ama kesinlikle bir önceki videoda da bahsettiğim gibi derslere hazırlıklı girin. Bir gün öncesinden kendinizi buna hazırlayın. Ben bir şey bilmiyorum, nasıl hazırlanabilirim değil. Yani bu dersler sözel dersler olduğu için kendiniz çalışarak çok rahat şekilde öğrenebileceğiniz dersler. Derslerden önce, dinlemeden önce yani gerek video olsun, gerek dershaneniz gidiyorsunuzdur. Oradaki hocalarınızı dinlemeden olsun, derslerinize hazırlıklı gidin.
Bu sayede daha da motive olabilirsiniz. Ha ben bunu biliyorum. Yani hocanız da size zaten hani önemli çıkacak yerleri, ciddi anlamda öğrenmeniz gereken yerleri üstüne basarak anlatacaktır. Siz önceden bir çalışmış olduğunuzda bunları gözden kaçırabilirsiniz. Ama hocanız anlattıktan sonra tekrar edeceğiniz zaman bir sonraki süreçte de tekrar etmeniz gerekiyor dinledikten sonra. Bak ben burayı çalışmıştım. Aslında çalıştıklarımdan buralar çok önemliymiş diyerek onları seçip alacaksınız. Evet. Şimdi kısaca tekrardan anlatmaya başlayayım. Dinlemeden önce hazırlığımızı yaptık gittik. Derslerimizi güzelce dinliyoruz. iki saatlik bir süreçte dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bu süreç bittikten sonra bir soru çözümüne geçin. Arkadaşlar her ne kadar öğrenmişsiniz kendinizi bir tartın. Çözemeyebilirsiniz. Çözemediğiniz sorulara da gidin kesinlikle cevap anahtarından bakarak öğrenmeye çalışın. Öğrenin. Çünkü en güzel öğrenme sorulardan oluyor arkadaşlar. Ne kadar konu çalışırsanız çalışın, sorular size öğrenmeniz gereken yerlerden soru hazırlandığı için daha iyi kavramanızı sağlıyor. Bu şekilde soru sayınızı arttırarak öğrenmenizi arttırabilirsiniz. Kalıcılığı arttırabilirsiniz. Biraz sonra gelen sorulardan da zaten bunu net bir şekilde anlatacağım tek tek soruları cevaplayarak. Hızlı bir şekilde programı tanıtıp geçeceğim çünkü sorulara. Evet arkadaşlar, daha sonrasında kendinize bir mola veriyorsunuz. Hep molalarımız kırk beş dakika çalışma, on beş dakika dinlenme şeklinde. Sonra günde sadece bir ders çalışmanızı tavsiye etmiyorum. Kesinlikle iki ders üzerinden ilerleyin. İkinci dersimize başlıyorsunuz. Yine buna daha önceden hazırlanmış bir şekilde geliyorsunuz ve dersinize başlıyorsunuz. Sonrasında tekrar sorularınızı çözüyorsunuz. Ve gün sonunda özellikle dinleme günlerinde dedim ya, hocalarınızın size üstüne basarak anlattığı yerler olacak. Bakın buralara dikkat edin diyecek, buralar önemli diyecek. Siz de günün sonunda o önemli dediği yerleri derslerdeyken kesinlikle notunu almanızı tavsiye ediyorum. Gün tekrarında da bunları tekrar edin. Ve güzel gördüğünüz soruları, cidden size bir şey öğrettiğini düşündüğünüz soruları, hocanızın da size anlattığı soruları isterseniz kesin, isterseniz bir yere yazın, isterseniz hani gözünüzün önünde bulunsun ve gün sonunda o soruları bir kere daha tekrar edin. Ertesi güne geçiyoruz. Ertesi gün ne yapmışız? Ertesi gün, bir sonraki gün bunu şey olarak düşünün. Bu hafta geçmiş, salı günündesiniz. Yani bir hafta dinlemişsiniz. Hangi gün dinliyorduk biz İnkılap'ı? İnkılap'ı cumartesi günü dinlemişiz. Günleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve çarşamba günü tekrar dinleyeceğiz. O yüzden siz bir sonraki hafta salı günü geldiğinizde geçen haftaki dersinizi unutarak başlamayın. En çok karşılaştığınız, yani en çok diyeceğiniz şey ben çok unutuyorum. Arkadaşlar tekrarlarla unutmanızı engelleyeceksiniz. Hızlı notunu aldığınız şeyleri tekrar ediyorsunuz. Ve hazırlığınıza başlıyorsunuz. Yarınki dinleyeceğiniz dersin hazırlığına.
Hazırlandınız. Daha sonra serbest çalışma alanında istediğinizi yapabilirsiniz. Geçen haftadan eksik olduğunuz yerleri, çok unuttuğunuz yerleri tekrar edebilir veya bu hafta çalıştığınız yerlerden soru çözebilirsiniz. Hakeza burada anayasa olabilir, Türkçe olabilir. Bu gibi derslere yer verebilirsiniz. Daha sonrasında matematik tekrar kısmı var. Matematikte çok bir seviye, hani ders konuları çok bitirmemiş veya matematiği bir derecede yani gereken başarıyı sağlayamadığını düşünen kişilerin çalışmasını, çalışması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden hani cumartesi günü dinlediğiniz dersleri tekrar edebilirsiniz. Yok benim matematiğim iyi gibisinden düşünüyorsanız da problem çözebilirsiniz. Biz genelde bu şekilde ilerlemiştik. Çarşamba günü yine derslerimizi dinliyoruz, sorularımızı çözüyoruz. Daha sonra günün tekrarını yapıyoruz. Perşembe gününe geçtiğimizde bir sonraki gün dinleyeceğimiz olan Osmanlı tarihi dersimizi dinliyoruz. Bu tarihteki konu bölmesi, yani Osmanlı tarihi nedir? Yani inkılap tarihi nedir? Neden ayırdım? Birazdan bahsedeceğim. Bu şekilde ilerliyorsunuz yine her gün yaptığınız gibi. Akşam farklı olarak ertesi gün dinleyeceğiniz olan İnkılap dersine hazırlığınızı yapıyorsunuz. Daha sonra İnkılap dersinizi dinliyorsunuz. Sorusunu çözüyorsunuz. Sonra matematikte eksiği olan arkadaşlar matematik dinlemesini tavsiye ediyorum. Veya dershaneye gidiyorsunuz, matematik derslerinize giriyorsanız o şekilde ilerleyebilirsiniz. Ya biz ne yapıyorduk? Bu saatlerde soru çözüyorduk arkadaşlar. Konuya pek ehemmiyet vermediğimiz için, konuları bildiğimiz için, sizin de matematiğinizin iyi olduğunu düşünüyorsanız o konuyla ilgili sorular çözün. Arkadaşlar ne kadar iyi olsanız da bu sınav süre sınavı. Kolay çözümlerini öğrenmeye çalışın. Kendinizi pratik edinin. Soruları hafızanızda, zihninizde çözerek ilerlemeye çalışın. Basit dört işlemleri. Yani bir kağıda yazarak zaman kaybetmeden zihninizden veya nasıl kolay çözebilecekseniz buna adapte olun. Çünkü matematik cidden süre kaybettirecek bir ders olacak. Hakeza Türkçe de öyle. Bu yüzden ne kadar bu derslerde hızlanırsanız size o kadar başarı sağlar. Her tar- herkes genel kültür tarafını yapabilecek seviyede. Çünkü çalıştığınız zaman çok kolay size karşılık verecek dersler. Coğrafya olsun, tarih olsun, anayasa olsun, yani vatandaşlık olsun. Size çok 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 kolay gelecek dersler. Bu yüzden ne kadar bilseniz de Türkçe, matematik zaman kazandı, zamanınızı yiyecek yerler. Bu yüzden genel kültürdeki kazanacağınız zamanı genel yetenekte bol bol harcayacaksınız. Bu yüzden burada da ne kadar hızlı olursanız genel kültür tarafında soru kaçırmamayı sağlayabilirsiniz. Soruları daha dikkatli çözersiniz. Çünkü süreniz kısıtlanacağı için ister istemez panik yapıyoruz. Bu yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Pazar günü de ilk süreçte denemenizi çözelim. Sonra arkadaşlar burada çok uzun bir süreç verdik ki denemenizi sonucuna bakın, yapamadıklarınızı okuyun diye. Burada bir yaklaşık üç saatlik bir boşluğunuz var. Sonra öğle yemeğinizi veya aranızı verdikten sonra tekrar çalışmanıza dönebilirsiniz. Bu derslerin yerini siz kendi çalışma stilinize göre değiştirebilirsiniz. Yani bu bir şablon arkadaşlar. Buna bakarak kendi ders çalışma programınızı oluşturmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu size sadece basit bir şablon olsun diye vermek istedim. Evet, çok uzamadan gelen soruları cevaplayacağım. Arkadaşlar gelen sorulardan biri, bir dersi bitirip diğer derslere mi başlamalıyım? İlk soru buydu. Yani bir derste tüm konuları izleyip sonra diğer dersin konularından başlamalıyım. Kesinlikle ama kesinlikle bu hataya düşmeyin. İkinci derse başladığınız zaman ilk atıyorum coğrafya çalıştınız, bitirdiniz, coğrafyayı unutmuş olursunuz. Ezberlemeden, idrak ederek, yerleştirerek yavaş yavaş ilerlemenizi tavsiye ediyorum. İkinci soruya geçiyoruz. Bir günde tek ders mi çalışmalıyım? Buna biraz önce de bahsettim. Kesinlikle ama kesinlikle bir günde bir derste geçirmeyin. Günde iki derse yer verin. Konularınızı hızlandırmak için bu çok önemli. Bir günde atıyorum bir dersten oturup da iki ünite bitirmeyin arkadaşlar. Bir ünite bitirin, idrak edin, bir kavrayın. Ezberlerseniz size hiçbir faydası olmaz, unutursunuz. Önemli olan bunu hafızanıza kazımak, idrak etmek. Bunu da bu şekilde uzun bir süreç periyodunda yavaş yavaş ilerleyerek dokuz ay, on ay var daha arkadaşlar. Hatta daha uzun bir süreç var. Yani neredeyse bir yıla yakın bir süreç var. Ama hani uzun mu bence? Uzun değil. Yarın kendinizi K P S S sınavına giderken, girerken sırada olarak görebilirsiniz. O kadar da bir kısa süreç var. Ama siz bu periyodu ne kadar iyi değerlendirirseniz o kadar çabuk başarıya ulaşırsınız. Bu yüzden lütfen hani dediklerimize biraz dikkat edin. Sonra konularda üçüncü sorumuz, konuları hangi hızda ilerlemeliyim? Bahsettim, yavaş yavaş idrak ede ede ilerleyin. Unutacaksınız. Kesinlikle unutulur. Bunu sorularla tekrar ederek, yani bu şablonda verdiğim, ders çalışma şablonunda verdiğim kurallara, biraz önceki bahsettiğim şeylere dikkat ederek çok iyi bir şekilde hani hafızanıza yerleştirebilirsiniz konuları. Dördüncü soruya geçiyorum. Matematiğim zaten iyi, az mı çalışmalıyım? Arkadaşlar az çalışmaktan kastınız ne bilmiyorum ama şuna dikkat etmelisiniz. Matematik hiç çalışmamazlık yapmayın. Çünkü süre sizin için en önemli şey sınavda. Bunu kesinlikle ama kesinlikle denemelerde kendiniz de zaten bunu göreceksiniz. Yani bunun sonucunu en iyi şekilde sürenizi arttırmak olduğunun farkına varacaksınız. Bu yüzden matematiğe çalışmalısınız. En azından konu çalışmıyorsanız da problem soruları çözün. Salı günü akşama bıraktığımız gibi.
Veyahut konu çalışmıyorsanız da konunun sorularını çözün, hız kazanmaya çalışın. Beşinci sorumuz, özellikle tarihe nasıl çalışmalıyım diye soruluyor. Arkadaşlar size şu görselden bahsedeceğim. Tarihi iki kısma ayırmanızı tavsiye ediyorum. Bir en başlangıçta Osmanlı tarihi. Yani bu Osmanlı tarihi dediğim kısım, bu videolar hani ders çalışma programında da bahsettiğim Osmanlı kısmı, tarihe başlangıç kısmından, ilk Türk devletlerinden alarak İnkılap tarihi kısmına, yani nereye kadar? otuz bir Mart yani, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün tarihte sahneye çıkışına kadar olan süreç Osmanlı tarihi olarak alın. Sonrasına ise yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti ile başlangıç yapılan konu kısmını kesinlikle ama kesinlikle ikinci bir ders olarak, inkılap olarak almanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde tarihte hem sıkılmazsınız, hem daha hızlı bir şekilde tarih konularınızı bitirirsiniz, hem daha iyi öğrenirsiniz. Osmanlı kısmıyla İnkılap kısmı aşırı bağlantı içeren bir kısım değil. İnkılap kısmı kendi arasında bir bağlantı içeriyor, Osmanlı kısmı kendi arasında bir bağlantı içeriyor. Burada da yani kesinlikle ama kesinlikle Trablusgarp Savaşı'ndan başlamanızı tavsiye ediyorum. yirminci yüzyılda Osmanlı kısmını burada kesin atın arkadaşlar. bin dokuz yüz on bir Trablusgarp Savaşı'ndan sonrası sizin için inkılap kısmı olsun. Mustafa Kemal Atatürk'ün tarihteki başarıları, Birinci Dünya Savaşı olsun, milli mücadele olsun, daha sonrasında Kurtuluş Savaşı olsun. Yani milli mücadele ile Kurtuluş Savaşı aynı şey mi? Değil. Milli mücadele bu kısımlarda çünkü kongreler olacak. Bu şekilde ilerleyeceksiniz. Daha öncesinde yani Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık kısmı olacak. Sonrasında Kurtuluş Savaşı kısmı olacak. Yani bu süreci ayrı bir ders olarak ilerlemeniz sizin için çok büyük başarı sağlar. Bence bu şekilde ilerlemelisiniz. Sonra gelen e, diğer sorumuz. Bir de e, çabuk unutuyorum, ne yapmalıyım kısmı var. Yani bunu en başta da bahsettim. Arkadaşlar idrak ede ede ilerleyin. Unutacaksınız, unutulmaz değil. Ama sorulardan, denemelerden, geri bazlı aldığınız notlardan, gün tekrarlarından bunu e, serbest çalışma kısmında unuttuğunuz derslere, konulara bakarak kapatabileceksiniz. Bu yüzden çok bunu kafanıza takmayın. En sonuncu kısım, yazarak mı çalışmalıyım? Siz nasıl çalıştınız? Arkadaşlar başlangıçta biz de bir yazarak çalışmaya çalıştık. Çok süre kaybı oluyor. Çok hata yapıyorsunuz. Yani bu sefer konuyu anlayamıyorsunuz. Yazarken aslında konu çalışmayı çalışamıyorsunuz. Çünkü anladığınızı çalışıyor, sanıyorsunuz ama konu anlatımındaki veya herhangi bir yerdeki Copy, copy paste yapıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Hiçbir şey katmıyor size. Ben size en çok not almayı tavsiye ediyorum. Her şeyi yazmayın arkadaşlar. Özellikle dinlemede, dinleme kısmında ve soru çözümü kısmında güzel gördüğünüz yerleri yazın. İlerleyen süreçlerde yine bahsedeceğim. Belli bir mesafe kat ettiniz. Atıyorum bir ay içerisinde konuların yüzde yirmisini, otuzunu bitirdiniz. Sonra tekrar çözümleri olacak, soru çözümleri. Burada unuttuğunuz yerleri tekrar not alacaksınız. Bu şekilde ilerleyerek ileride onun videosunu da çekeriz arkadaşlar. Talep eden olursa bahsederiz. Evet, geldik müjde kısmına. Arkadaşlar Instagram kısmımızı takip ederek şu an beş bin beş yüz soru, tarih, Osmanlı ve İnkılap tarihi karışık olan P D F'imizi isteyebilirsiniz mesajlar kısmından. Biz de size ulaştırırız. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yine hiçbir soruyu sormaktan çekinmeyin. İtinayla cevaplamaya çalışırız. Size faydamız olursa ne mutlu bize. Umarım hepiniz hak ettiğiniz yerlere ulaşırsınız. Hiçbirinizin emeği ziyan olmaz. Sürçülisan ettiysek affola. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.